Ben AK Parti kadın kollarında başkanlık yaptım. Bugüne kadar hep AK Parti'ye verdim. Ama şu an gözlerim yaşararak bütün gençlerden özür diliyorum. Devlet başkanımızı babam gibi seviyordum.
Türkiye'deki bu kadar soygunları çözmeden Türkiye'yi kimse kurtaramaz. Yani Atatürk gibi elini masaya vurabilecek, bütün soygunlardan hesap sorabilecek bir yönetim şekli olmadan Türkiye'nin kurtulması mümkün değil.
Teşekkür ederim.
seksen senesine bir git abi. seksen senesine bir git.
seksen senesini ben iyi biliyorum. seksen senesinde ne vardı?
seksen senesine bir git. seksen doğumluyum. kırk bir yaşındayım. Turner sendromu hastasıyım. Büyüme hormonlarımı yanlış iğneden dolayı engellediler. Gece saat beşte ben bir kan için ben bir kan için beklediğimi bilirim ve yurt dışına da ben e, on beş yaşına kadar ben
Şu anda da aynı S M hastaları da
Dinleyelim bir abi bakalım.
ben on beş yaşına kadar da ilacımı alamadım. on beş yaşından sonra ben tedavi sürecimi bir, boyum bir on dokuzdu. Şu anda şu yüz halim de yoktu. Ee, ve şu halim hiç yoktu. bir on sekizdim. Hiçbirini yapamadım. on beş yaşından sonra ben tedavimi yaptırdım. Şu anda boyum bir elli, hastanelerde rahatça gidiyorum. Her şeyi yapıyorum. Tabii hatası var. Hatası yok demiyorum. Ama şu seksen senesini, seksen yedi senesini hangi partiden olursa ol, hangi partiden olursan ol abi.
O zaman
Ama yapılanı, yapılanı nankörlük gelmeyin.
şimdi devir değişti. Yıl iki bin yirmi bir.
Evet.
Şimdi bin dokuz yüz seksene dönersek telefon da yoktu. Şimdi onları bir kenara bırakalım.
Evet, doğru.
Dolar on üç lira oldu.
Tabii. Evet.
Çeyrek altın bin iki yüz lira oldu.
Doğru.
Ekonomik gidişat nasıl? Bu dolar euro neden yükseliyor?
O, o, o konu hakkında hiç hiçbir fikrim yok ama
Ekonomiden bir fikriniz var mı?
ekonomi e, şu anda maalesef kötü durumda. Bunu bunu inkar etmeyeceğim. Maalesef zamlar. Yapılanı da inkar etmediğim gibi yapılmayanı da inkar etmeyeceğim.
Haberdar olduğunuz neler var?
E, haberdar oldum. Hani pek e, haberlere bakmak istemediğim için e, haberdar oldum. E, şu anda sadece e, ekonomiyle ilgili yapılacak olan önlemler. Sayın e, Cumhurbaşkanımızı dinlediğimde e, daha çok e, mesela hani bu gidişatların daha çok işte önleneceğini, e, daha çok bu zamlara göz açtırmayacağımızı olabilir diyorum çünkü fikrim yok. Yani neden olduğuna dair fikrim olmadığı için yorum yapabi- yapamayacağım.
Peki fikriniz yok ama ekonominin kötü olduğundan da bahsediyorsunuz.
Evet.
Alım gücümüz düştü mü?
Hangi konuda? Hani e, alışveriş, gıda konusunda.
Her konusunda temel ihtiyaçlarımız olsun, giyim kıyafet olsun, ev alışverişi olsun.
Ya tabii ki birazcık düşüş var, tabii ki var. Yapılan hizmete göre oy veririm ben. Refah seviyesine de ama e, şunu da söylüyorum. E, ben e, yapılanı da inkar etmiyorum. Hükümetimiz çıkartır. Ben hükümetime, ben devletime sonsuz güveniyorum.
Şimdi devletle hükümeti ayırmak lazım.
Evet.
Devlet bakidir, hükümet gelip geçicidir.
Tabii ki onu da biliyorum. Ben hani genel konuşuyorum. Devletime de, hükümet, yani hükümetime de güveniyorum.
Devletimize hepimiz bağlıyız zaten. Siz hükümetinize de bağlısınız. Tamam, devlete herkes bağlı ama hükümet...
Hükümetime de güveniyorum. Rast geldiğim zaman e, tabii ki ben takip ediyorum ama her akşam sürekli ben tabii ki haber açıp da e, bunları tabii ki sürekli takip etmiyorum.
Döviz şu an durdurulamıyor mesela, enflasyon bütçe o kadar yükseliş falan yapıyor yani. Zengin daha zengin oluyor, fakir daha fakirleşiyor yani. Alım gücü o kadar güç yani o, o kadar zor ki insanlar mesela e, sınırlı şekilde sınırlı şekilde şey diyor bize, yani bizimle oyun oynuyorlar, akıl oyunu oynuyorlar. Gelmiş işte bir tane milletvekili şey diyor. E, abi diyor ki domates mesela e, kısıtlı şekilde alın, iki tane alın çöpe.
Bak ablası söyleyeyim mi?
Ya biz Türk milleti olarak neyle beslenelim peki?
Bazı bazı hükümetler zamanında bak sana şunu söyleyeyim mi?
Ben elimde simitle, simitle mesela şey almışım yani. Ben bütün gün bir genç olarak simitle mi ben mesela geçineceğim?
Bak sana şunu söyleyeyim mi ablası?
Ya yabancı ülkelerde
Bazen bazı bazı e, hükümet dönemlerinde de evet sıkıntılar oldu. Şimdi ablası ben seksen doğumluyum.
tamam.
Ben geçmişe göre şu anki yapılan çalışmaları bir kefeye koyduğum zaman şu anki gerçekten e, hükümetin geçmişe göre bizim geleceğimizi daha çok düşünen, daha çok evet ekonomide sıkıntılar var.
Evet.
Ben bunu kabul et, ediyorum. Etmiyorum değil, var. Al, hayır, alım gücün alım gücünde sıkıntılar var.
Otoriter yanlışı yok mu? Yani
Ben gerçekten ben bunu kabul ediyorum ama yapılan hizmeti de ablası inkar etmiyorum.
bir şey söyleyeyim mi? Bizim bizim vergilerimizle bizim vergilerimizle bak asgari ücret, bak şu an açlık açlık sınırı asgari ücretin iki katı fazlasında abla.
Abla yol yapmak, köprü yapmak mı?
Bugün bugün git bakalım bir e, es, şey yağ peki alabilir misin? Mesela bugün gidebilir e, pazara falan bile artık korkarak falan gidiyoruz. Çünkü neden? Ekonomi sıkıntılarımız var bizim. Ya alım gücü o kadar çok zor. Çok zor. Durdurulamıyor abla, durdurulamıyor. Bak dünkü alınan durdurulma kararı insanların umutlandırılma şeyini, nebzesini düşürüyor. Mesela biz bir genç olarak, mesela şu an iktidar iktidar bir genç bir genç olarak abla insanların söz hakkını engelliyor.
Saygım var sana. Dinlerim de.
İnsanlar mesela Avrupa'daki gençler o kadar mesela istediklerini alabilirken gençler mesela neden alamıyor? Neden? Size bir soruyorum. Neden bir yemek yemiyor? Neden adam akıllı bir simit? Bak abla görüyorsun bir simit de mesela ben.
Neden? Sizce neden?
Ya hayır, ben bunu kabul ediyorum ki ekonominin alım gücünün düştüğünü kabul ediyorum. Ama bir saniye, ama gel konuş, ama hükümetin bu konudan başarıyla çıkacağına inanıyorum. Ben bunu söylüyorum.
Başarı mı? on dokuz yıldır on dokuz yıldır bu adam iktidarda olduğuna rağmen biz başarılı şekilde çıkamamışız.
Teşekkür ederim.
Bir günde çıkacağımız şeyleri de binbir gece masallarını biz ancak görmüş oluruz ya. Yani on dokuz yıldır yapılan hizmetler senin, benim, halkın halkın e, üzerinden kan emilerek zaten yapıldı ya.
Ablacığım petrol bulacak, ne bulacak? Para mı bulacak değil mi? Petrol bulacak. Yok ara yoksa para mı yakacak? Ne yapacak?
Kan emilerek yapıldı.
Yok ara para mı yakacak? Ne yapacak? Nasıl bulacak?
İş, inanıyorum ben, inanıyorum.
Neye inanıyorsun? Sen fetvaya inan, fetvaya. Acım bak acım. Acım bak acım.
İnanıyorum.
Abim.
İnanıyorum ben başarıyla çıkacağımıza.
Bak şuraya gençlere bak. Bak buna bak.
İnanıyorum diyor.
Bak neye inanıyoruz? Sen yine inanmaya devam et, inanmaya devam et.
Bu ekonomide neye
Ya da bir dinleyelim gençleri.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
inanıyorsunuz? Hani doların bu kadar yükselmesinde neye inanıyorsunuz acaba?
Neye inanıyorsun?
Neyin, neyin iyi olacağına inanıyorsunuz?
Zengin daha zenginleşiyor, fakir daha fakirleşiyor. Kendi saltanatlarını düşürmemek için kendi paralarını, tamam mı?
Her istediğinizi alabiliyor musunuz?
Bozmamak onlar için dolar euro yarıyor. Ama millet için değil, senin için değil, benim için değil.
Arkada
Yıllarca bir sömürü bir düzeni var abla. Görmüyor musun? on dokuz yıldır bizi telekomünikasyon bile bak Türk Telekom bile altyapısını biz kendimizin kendimize ait olduğuna rağmen başkalarına devrettik ya.
Sadece bir soru soruyorum, borca girmeden.
borca girmeden diyor bir şey alabiliyor musunuz?
Ya hiç hiç kimse bo- borca girmeden hiçbir şey hiçbir şey alamaz ki. Tatlım benim. Hiç kimse alamaz ki.
Borca girmeden hiçbir şey olmazmış.
Sorun o, sorun o zaten. Hani oradan borç geliyor, buradan borç geliyor, onlar yükseliyor, biz ekmek alamıyoruz, en son dört lira olacak diye konuşuyor. Ekmek yükseliyor ama niye bizim e, maaşımız yükselmiyor mesela, ya da öğrencilere neden bir şey yapılmıyor?
Buyurun ablacığım, buyurun gelin. Buyurun.
Bugüne kadar hep AK Parti'ye verdim. Ama şu an gözlerim yaşararak bütün gençlerden özür diliyorum. Ger-
Neden özür diliyorsunuz efendim gençlerden?
gerçekten e, okumamız lazımdı, araştırmamız lazımdı. Araştırmadık, okumadık ve en önemlisi de gençliği ileriyi düşünemedik. Gerçekten bir anne olarak ben de yemin ederim özür diliyorum.
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Biz zaten okusak bile bir yerlere gelemiyoruz. Torpilli bir düzen var. İktidar diyor ki benim işimi riyakar sistemi diyorlar.
İlk öncelikle şunu soralım. Ablam dedi ki, ablam dedi ki, ablam dedi ki gençlerden özür diliyorum dedi.
Teşekkür ederim.
Bir genç olarak siz neler söylemek istersiniz?
Ee, yani bunların bunların nedeninin olmasının, bunların böyle olmasının
Keşke, keşke herkes sizin gibi vicdani duygulara sahip olsa yani. Görebilir. Herkes pembe
Bir
nedeni bir
gözlüğü takıp
haftadır
şeyleri
kolay görebiliyorlar.
kahroluyorum.
Neden efendim kahroluyorsunuz?
Körk dediği gibi çok güzel yavrum, anneciğim çok güzel bir şey söyledin.
Şöyle alabilir miyim? Şöyle yanıma alabilir miyim?
Ee, biz sevdik. Ben e, devlet başkanımızı babam gibi seviyordum. Ama
Benim annem de aynı şekilde mesela.
yani gerçekten babam değilmiş.
Ama bir şeylere cidden cidden hani bağlanmamak lazım.
Değil.
Ben mesela şu an parti tutmuyorum çünkü hepsi aynı şekilde. Böyle yeni bir şey lazım bu ülkeye. En azından bir değişiklik.
Son bir haftadır evde ağladım ve oğlum bana kalktı dedi ki anne sen de dedi sebebisin. Biz bunu öbür dünyada bunların vebalini ödeyemeyeceğiz. Biz böyle düşünüyorsak temiz vatandaş olarak hükümetin de düşünmesi lazım.
Aynı şey.
Düşünülüyor mu sizce efendim?
Hayır.
Düşünse böyle olur muydu kardeşim?
Ah yavrum.
Düşünse ekonominin durumu böyle olmazdı.
Düşünecek. Umudumuzu yine de yitirmeyelim. Ee, şuna güveniyorum. Şu an bilinçli bir gençlik var.
Ekonominin kitabını biz yazdık dedi Erdoğan. Katılıyor musunuz ilk öncelikle bu sözüne?
Ya o yanlış yönlendiriliyor.
Hı hı.
Ben buna inanıyorum. Çok ya çevresi o kadar kötü ki.
Dolar on üç lira, çeyrek altın bin liraya.
Yani ne bileyim yine de umudunuzu kaybetmeyin. Ee, güzel şeyler olacak. Yani neden biliyor musunuz?
Mevcut iktidar bu durumu değiştirebilir mi sizce?
Çünkü biz Türk'üz. Ne Araplara benzeriz ne Suriyelilere. Ya kanımızda var bu. Emin olun e, umudunuzu kaybetmeyin.
Bir şeylerin değiştirilmesi için bütün e, yaşlı ya da büyük insanların sizin gibi düşünmesi gerekiyor.
Var.
Bunun için de insanların bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Herkes öyle. Her benim gibi. Ben AK Parti kadın kollarında başkanlık yaptım. Ama herkes benim gibi. Ya sizden tek istediğim umudunuzu kaybetmeyin. Gerçekten kaybetmeyin.
Peki ablacığım şunu sormak istiyorum. Ev ekonomisi aslında hanımlardan sorulur.
Evet.
Siz de ev, ev ekonomisini yönetiyorsunuz. Pazara sokağa çıktığınız zaman ne gibi değişiklikler görüyorsunuz? Fiyat artışları sizleri memnun ediyor mu? Alım gücümüz düştü mü?
Şu an markete gideceğim. Kendimden örnek vereyim ki şu an benim yaşımdaki e, bütün bayanlar aynı şeyi düşünüyordur. Ya et reyonuna uğrayamayacağım. Üzgünüm ama sadece gramla beyaz peynir alıp bir iki kilo meyve alıp eve gideceğim. Hani iki kilo değil de yarım kilo alın diyor ya. Ee, onu da alamayacağız yani.
Peki bazı vatandaşlarımız bazı vatandaşlarımız da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar. Sizce neden iyi diyorlardır?
Şu an iyi diyen hayal kuruyor. <laughs> Yani aynen parası olduğu için.
Peki.
Sen kardeşim beni duyuyor musun? Et reyonuna uğrayamayacağım. Ama benim benim ee, uyan bir tane.
Şöyle alabilir miyim seni?
Tek bunu diyeceğim.
Evet, doğru.
Ve gençlerden özür dile. Ben dil, bunu kaç gündür diyordum. Yani hakikaten oğlumdan da özür diliyorum. Bütün gelecekten özür diliyorum.
Bizim gelecek kaygımız diye bir şey kalmadı ki yani.
Kendi şahsım. Hele o öğrenciler var ya.
Gel gel.
Bir şey söyleyeceğim. Ablam cevap veriyor.
İnsanları bu kadar ötekileştirip bu kadar şey
seksenler için cevap veriyor.
Aynen.
yapmadı yani.
Ben seksenleri
Sizi şöyle bir alabilir miyim?
Katliam yapmadı.
Rica etsem.
yaşadım yavrum.
En mu muhafazakar kesim bile.
seksenlerde böyle değildi ki. seksenlerde giderdik, yarınımızı düşünmeden harcardık.
Abla ne çabuk unuttun su, tü- tüp sıralarına, hastane sıralarına. Abla
altmışlı senelerde.
Sen zaten evde bile abla.
<laughs>
Dur.
Sen e, bir dakika abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ablam cevap versin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ablam cevap versin.
Abi bunu söyleyip zaten gideceğim.
Ablam hemen dur. Ablacığım ne diyorsun bu cevaplara?
O söylediğin tüp sıraları altmışlı senelerde oldu yavrum.
Desene abla evde bile. Ablam desene evde bile sıra bekliyorsun.
seksen senesinde, seksen senesinde hastanelerde bekledim.
Ev, evde bile ekmek bekliyorsun.
Alamıyorum, alamıyorum. Işıklar kesilecek.
Ya bunu
Gereken oydu zaten.
Ha, dediler ki
abla çok
Biz şu an iki bin yirmi birdeyiz.
Abla oradan konuşma. Gel oraya. Bak
Biz şu an iki bin yirmi birdeyiz.
hani hortum yoktu ya, gel.
Mecbur bir kişi yapacak da herkes yapacak bu görevi.
bir şey söyleyeyim.
Kimse babasının hayrına yapmıyor.
Bir tanem. Yedek tüp almayı düşünüyorum eve doğalgazdan. Hani doğalgaz kesilir ya, küçük tüp alayım diyorum. Eskiden karneyle şeyle annelerimiz yine alabilirdi. Alma gücü vardı, ürün bulamıyorduk. Ama şu an o gücümüz yok. O küçük tüpü alıp yedeğe atamıyorum. Büyük tüp iki yüz. Bırak onu, etimi al.
Abla, ab, abla bu arada, abla bu arada ben dedi ki AK Partiliydim. Kadın kolları başkan. Ablamcığım şöyle alabilirim. Kadın kolları başkanlığını da yaptım.
Aynen.
Ama dedi geliyorum dedi buradan gençlerden özür diliyorum dedi.
Niye?
Vicdanımı rahatlatmak için kendimi o kadar kötü hissediyorum ki. Anlatamam sana.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim?
Neden?
Katılıyor musunuz ablanın bu söylemine?
Yapmayın gençler.
Ee, bizim, bizim durumumuzu görüyor musunuz acaba?
Neden yapmasınlar? Ablacığım seni şöyle almak istiyorum.
Bir de.
Ablacığım şöyle almak. Hemen alacağım seni.
Anneciğim gitmek zorundayım yavrum.
Ablam hemen seni gönderiyorum. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Yani mevcut sisteme hani oy atmama gibi bir şey söyleniyor. Onu düşünmüyorum. Kimse de düşünmesin. Mevcut, şu anki sisteme e, yarayan bir şey. Mutlaka oyumuzu kullanmalıyız.
Kimden yana kullanırdınız?
Söylemeyeyim bir tanem. O bana kalsın.
Sizde kalsın. Peki teşekkür ediyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Demince, demince, demince size katılmıyorum.
Şöyle gel. Şöyle gel.
Size katılmıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki, siz diyorsunuz ki, e, şey diyorsunuz
Abla ya bunlar var ya hiç beğenmiyor ya.
Gençler müsaadenizi de isteyeyim de son şeyleri toparlayayım.
hastanede ben seksenlerin bir dakika bir dakika abla öyle olmuyor.
Ah gençler ah dediniz az önce.
Bir şey attıysanız
Evet.
Neden özür diledin?
ortaya bir şey attıysanız muhakkak dinlemek zorundasınız. Biz sizi dinledik.
Tabii dinleyeceğim, ondan sonra
Bu kadar insan sizi dinledi
Şunu
işim var, gideceğim.
yani.
sorayım mı önce? Senden müsaade istiyorum.
Ben tek bir şey söyleyeceğim.
Müsaade istiyorum.
Bir
Konuya ilişkin
Konuya
dinleyeyim de.
subjektif düşüncem.
ilişkin müsaade istiyorum. Bir soru sormak istiyorum.
Bir dinleyeyim de.
Az önce ablam dedi ki ben gençlerden özür diliyorum.
Evet.
Sen de dedin ki ah be yapmayın gençler dedin. Neden gençler yapmasın?
Eğer eğer gençler var ya seksen senesinde doğmuş olsaydınız,
Niye yapmasınlar?
Abla hiç beğenmiyorlar ya.
bak o, o sıkıntıları yaşamış olsaydınız, şu anda
Abla çok pardon ama.
Şöyle yanıma gelsene.
rahatça hastanelere gidiyorsunuz. Rahatça, rahatça gidiyorsunuz.
Peki hastane mi? Ben size söyleyebilir miyim? Hastanede kuyruk bekliyorsun diyorsun, yağ kuyruğu falan diyorsun, gaz kuyruğu diyorsun, onu diyorsun da. Peki ben şu an mesela hasta olduğum zaman, ben sıra aldığım zaman devlet bana diyor ki on gün sonra diyor seni hastaneye götürebilirim. Yağ kuyruğu diyorsun mesela.
Bak her şey olay sonuçsa sübjektif düşüncemi halk olarak mesela söyleyebilirim bu konu ilişkin. Yağ kuyruğu diyorsun. Ya şu an kaç para abla?
seksen lira.
Sen?
seksen lira.
Sınırlı şekilde, sınırlı şekilde.
Ne aldım?
Ne zaman aldınız?
Efendim?
Ne zaman aldınız?
Bir dakika. Bir dakika.
Sınırlı şekilde satılıyor.
Arkadaşlar şöyle alayım mı sizde?
Bir dakika arkadaşlar.
Kimi abi?
Bir dakika.
Cevap versin.
Bir dakika.
Ben bir şey sordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ablam gel, ev ekonomisi senden sorun.
Dok bak şöyle söyleyeyim size.
Gel tane tane yanıma gel.
doksan lira şu an doksan lira.
Şöyle.
Bak asgari ücret şu an kaç para? iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz yirmi beş değil mi?
Ablam şöyle yanıma alacağım.
Bak Agi'de kısan en babası kaç olur? iki bin sekiz yüz yetmiş beş.
Nereden biliyorsun?
Peki.
Güzel bir şey bekliyoruz. İnşallah bekliyoruz. İnşallah güzel bir artış bekliyoruz. İnşallah.
Ne kadar olması lazım?
Şu an söyleyeyim mi?
Açlık sınırı, açlık sınırı, açlık sınırı beş bin liranın üzerinde. Bak açlık sınırı beş bin üzerinde.
Güzel bir şey bekliyoruz.
Ne kadar olması lazım?
İnşallah olur. Ne kadar ne kadar gerekir biliyor musunuz?
Sen hayat kurmaya devam et o zaman abla, sen hayat.
Sordum az önce, cevabını verebilir
Ne kadar olması gerekir biliyor musun?
Sen yirmi sekiz tane teneke yağ alıyorsun ya.
Şu an
Almanya kaç tane alıp bak Almanya'nın iki bin yüz avro, iki bin yüz asgari ücret maaş alıyor Almanya. Sen gidiyorsun e, iki yüz elli gramlık mesela kıymayı yirmi liraya alırken Almanya diyor ki ben üç, üç kiloluk şey yirmi avroya alıyorum diyor. Ama adamlar üretiyor. Sen üretmiyorsan adamlar üretme şeyini tıkıyorsun. Türkiye'nin var mı bu durum? Mevcut durum var. Ama ne yapıyor? Hep ithal, ithal, ithal. İthal yüzünden zaten biz kurbanız. Doğru yönetilmediği için ekonomik zaten tıkandı. Anlayışı bitirdiniz. Ne damat geldi değil mi? Damat Berat geldi, ne yaptı? Ya dolar diyor, dolar diyor ki beş altı, beş altı olacaktı, millet alacaktı onu, onu alacaktı, on beşe çıkacaktı. Bak bu, buyur abla, döviz kaç para oldu? Hadi bakalım.
on üç lira dolar.
Hadi abla devam et.
on, on üç lira. on üç lira biliyorum doların fiyatını. on üç lira. Ama
Hadi kurtar diyorum bak. Rezervede para basılacak şey yok şu an ha. Durduruyorlar. Neden durduruyor? Enflasyon.
ben de diyorum ki evet ekonomide sıkıntı olduğunu kabul ediyorum. Ama diyorum ki kurtaracağımıza, kurtulacağımıza inanıyorum diyorum gençler.
Peki sen bu ekonomideki sıkıntıyı ben abin yerine sorayım. Dış güçlere mi bağlıyorsun? Dış güç... Tamam ben ben bir şey Tamam dış güçlere mi bağlıyorsun sen bunu peki?
Cevap verelim mi?
Neyi?
Hani dış güçlere mi bağlıyorsun ekonominin bu kadar sıkıntı olmasını?
Yorum yok bunda çünkü bilmediğim bir konu hakkında yorum yapamıyorum.
Muhakkak ben size bir şey söyleyeyim mi? Yaşım olarak sizden küçük olabilirim. Yaşım olarak sizden küçük olabilirim. Ben arkadaşlarımın söz hakkını...
Tane tane arkadaşlar, tane tane konuşalım.
Arkadaşlar bir dakika. Ben ben gidiyorum, son açıklamada şunu söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Kaç maaşım şey maaşım?
Dur, dur.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sabah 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 neredeydim dedin?
Yağ kuyruğundaydım abi ben ya.
Kaç tane yağ alabildin? Abla seni şöyle alacağım.
Bir, bir tane aldım gel. Ya gelemezsin tabii.
seksen lira diyor.
Abla senin kaç... Dilim dönmüyor artık, sinirden dilim dönmüyor abim. Sinirden dilim dönmüyor. Abi burada açlık olduğu için Almanya. Abla diyor ya seksen lira. Nerede seksen lira?
Ya nerede seksen lira?
seksen liraya aldım.
Ne zaman?
Nereden aldıysan söyle abla, biz de alalım.
Abla alamazsın, alamazsın.
Aldım. Geçen hafta aldım, bir hafta.
Abi.
Bir hafta bir hafta önce.
Bir hafta önce.
Ya şimdi git al.
Abi
yüz...
Şimdi almadım.
yapma.
Yalan söylemeyi sevmiyorum. Yalan
Haftada yirmi lira artıyor zaten abla.
Üstad.
Sorun o, bir haftada yirmi lira artıyor.
Ya
Sen buradan dövize gidiyorsun, gidene kadar bir lira artıyor o dolar.
Şöyle biraz daha geriye alacağım.
ha bir şey söyleyeyim mi?
Çok pardon ama.
Tam komik bir şey söylüyorum, ben gidiyorum. An, bak Afrika'nın bir parası, Afrika'ya, Afrika bildiğin ya. Adamların herhangi bir şeyi yok. Kabileler yani. Okla mızrakla yani donla falan gezen insanlar. Adamların bizim bak bizim bizim para, adamın paran birim senin iki lira. Bak iki buçuk lira. Bunu bana açıkla. Bırak Avrupa'yı ya. Afrika ülkesinden bana açıkla. İki buçuk lira ya. Neyden bahsediyorsun abi? Sen görmek istediklerini görüyorsun. Sen halkın mesela görmek istediklerini görmüyorsun. Sen halkın tarafına bakmıyorsun, sübjektif bakmıyorsun. Anladın mı? Sen diyorsun devletimiz, milletimiz var olsun, Allah'ımıza hamdolsun. Ben sana bir şey...
Objektif bakıyorum diyor.
Ne, neyi konuşuyor ki?
Abla
He, buyurun.
Aman.
Fakirlikten simit uçtu, görüyor musun?
Buyurun. Ne konuşuluyor?
Ekonomiden doların on üç lira olması, çeyrek altının bin iki yüz lira seviyelerinde olması.
Türkiye çök, Türkiye çökmüştür şu durumda. Bir zeytinyağı iki yüz elli lira, bir simit üç lira. Yani pazarlar dersen almış başını yürüyor. Evler olmuş dört milyar. Daha nasıl konuşalım?
Mevcut hükümet düzeltebilir de dedi ablamız. Siz buna katılıyor musunuz?
Katılmıyorum, hayır katılmıyorum.
Nasıl düzelir sizce?
Vallahi ki bu e, bir kere ki dolar enmesi lazım.
on dokuz yıldır düzelmemiş ki şimdi düzelsin ya. Şimdi düzelsin.
En azından dolar yediye inmesi, altıya inmesi lazım.
Ecevit'e var ya dua edelim bak bak bir şey söyleyeyim mi? Bak Ecevit'e dua etmeniz lazım çünkü Ecevit'e o kadar kasa attınız. Bu adam mesela tamam mı? Kuru dolar o zaman kuru bir lirada yine alım gücü vardı. Herkes mesela düğünlerde bir şey takabiliyordu. En azından ya bu kadar sorun değildi mesela. İnsanların alım gücü vardı.
Evet, aynen öyle.
Şimdi er, mesela şu anki iktidarın tamam mı şeyinde git bakalım ya gıdadan bahsediyorum ya. Bir ekmek olacak diyor ki dört liraya kadar. Unun değeri yükseliyor. Unun yüzde on artmış. Ekmeğin fiyatı şu an insanlar nasıl ekmekle gidiyor? Biz martılarla mı besleneceğiz ya?
Vallahi biz biz zaten hep dolar dolar diyoruz, duruyoruz.
Susamla mı beslenelim yani?
Bizi dinleyen, duyan hiç kimse yoktur. Bir kıyafet alsak en ucuzu yüz liradan başlıyor.
Nasıl düzelecek efendim peki? Sizce gidişat?
Bu e, vallahi ki bir kere ki baştakları değişmesi lazım. Baştakları bize söz hakkı vermesi lazım. Bizi dinlemiyorlar, söz hakkı kulak vermiyorlar. Bu, bu şekilde düzeleceğini sanmıyorum.
Değişmesi, la, değişme, değişmesi lazım dediniz ama gelecek mevcut olan kişi de sizce bu gidişatı düzeltebilir mi?
İfade özgürlüğü yok ki ablam.
Neden olmasın ki? Aklı başında, halktan bir insan olduktan sonra, cebine doldurmadıktan sonra bizler niye olmasın ki?
Nasıl düzeltilebilir sizce?
Vallahi ki fabrika kuracaklar, o köylere yardımcı olacaklar. Bir kere ki fabrikalar açılması lazım. Bizim fabrikalarımız kapandı. Çiftçilerimiz kapandı.
Biz mercimeği dışarıdan alıyoruz. Pirinci dışarıdan alıyoruz. Nasıl düzelecek?
Abla saman bile dışarıdan geliyor, saman saman.
E peki ablacığım, e, ekonominin iyi olduğundan bahseden vatandaşlarımız da var. Sizce neden iyi diyorlardır?
Vallahi demek onların tuzu kuru, tuzu kuru.
Bizi saman yerine koyuyorlar.
Yani bilmiyorum, yapmamaları lazım. Gerçekler önünde.
Abla bu kim gelirse gelsin, ben de sana şöyle söyleyeyim, kim gelirse gelsin öyle bir borç var ki
Gerçekler önünde. Bir kere bir kere
Hemen
bataklıkta
ki
hemen söz verin.
çıkamayacağız.
bir kere ki bu Türkiye fabrika kurulması lazım.
Sanayileşme olsun olamaz çıkamayacağız.
Doğuya da kurmaları lazım. Durmadan fabrika, fabrika, fabrika.
Peki gençler, hemen size sağ olun.
Buyur abi söyle buyur.
Şunu sormak istiyorum. Bir tane ablamız az önce geldi. Dedi ki bütün gençlerden özür diliyorum dedi ilk öncelikle. Hani yapmış olduğum şeylerden dolayı, vermiş olduğum oydan dolayı.
Vicdani vicdani duygularına hareket.
Siz genç olarak ilk öncelikle ne düşünüyorsunuz? Ben de ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım çünkü.
Kaygı abi bizim fobik duygularımız var ya, bir şeyleri. Kaygılarımız o kadar var ki. Mesela o kadar gençlerin mesela hayalleri var. Erasmus'a gidip eğitim falan yapmak. Yani bu dövizin o kadar artmasından dolayı tetikleyen bir durum olmuş yani. Yani iş diyelim ki okul artık hayatını bitiriyorsun, artık iş hayatına dönüyorsun. Artık bir hareket içerisindesin. Diyorsun ki ben artık diyorsun ki artık çalışıp eve ekmeğe bir şey geçireyim diyorsun. Bir, bir şeyler alayım diyorsun. O da olmuyor abi. Geçim, adam gidiyor ne yapıyor abi? Çalışan insan mesela gençlere bakıyorsun. Mesela öğle yemeğinden çıkan tatlıyı bile eve götürmek istiyor. Yemeği bile, ekmeği bile götürmek istiyor. Aman diyor eve ekmek almayayım da en azından çalıştığım yerden ekmek götüreyim falan diyor yani.
Geçim zorlaştı mı sizce?
Geçim tabii ki zorlaştı abi. Bu duruma diyorum ki iktidar, yeni bir iktidar bak. Diyorum ki yeni bir hükümetten bir iktidar gelse abi on dokuz yıldır mesela yapılan borçlar kurtaramaz yani. Kurtaramaz. Birikmiş ki abi gelecek.
Gelecek mi yani? Gelecek kişi de bunu düzeltemez diyorsun.
Abi düzeltemez ama bundan daha iyi olduğu kesin olacak abi. Bundan daha iyi. Yani ifade özgürlüğü, ondan sonra adalet şey olsun, konusu olsun. Daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bir de diğer arkadaşlara söz verelim. Özellikle hanım arkadaşlarımıza. Seni de şöyle almak istiyorum, sizi de almak istiyorum. Hanımlar, ilk öncelikle şunu sormak istiyorum. Doları, euroyu görüyorsunuz.
Kolay gelsin abi. Sağ olasın.
Ee, bu kurun artışını, gidişatını